Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla sizlerle birlikteyiz. Artık yavaş yavaş bu yılın son bir günü diyebiliriz. Yeni yıla giriyoruz. Yeni yıl inşallah güzellikleriyle, dileklerimiz, arzularımız neyse hayırlısıyla bizlere gelsin diye şimdiden temenni ediyorum canlar. Evet, güzel bir açılım yapmaya geldik. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif olduğu için sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetlendim. Sizler de eğer bu niyetlere dahil olmak istiyorsanız bunları ücretsiz bir şekilde yaparak e, niyetlerimize dahil olabilirsiniz. Bir önceki açılımımızda son dakika yapmış olduğumuz bir kampanya var. WhatsApp hattımızı kilitlemişsiniz. Sizleri kırmamak adına iki saat daha uzatıyorum bunu. Yani saat yirmi iki sıfır sıfır, yirmi dört sıfıra kadar e, bir sorunuza detaylı birkaç dakikalık bakım ile e, cevaplar sadece yüz elli T L karşılığında yaptık. E, ses kaydıyla biliyorsunuz zaten bakımlarımızı yapıyoruz. Son randevularım gerçekten kırmamak adına e, bunu yapıyorum. Son iki saat içerisinde ulaşan WhatsApp üzerinde herkes dönüş yapılsın yapılmasın yoğunluktan dolayı hiç fark etmiyor. Saat çift sıfıra kadar attığınız her mesajda kampanyaya dahil olabileceksiniz. Evet, bir sonraki açılımımızda yarın sabah sıfır sekiz çift sıfırda inşallah birlikteyiz canlarım. Herkesten burada birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışalım. Harflerimi hep söylüyorum ama yeni gelen dostlarım için e, hatırlatıyorum her defasında. E, totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer abonemsen, videomu beğendiysen, açılımımı şu andan itibaren sonuna kadar dinliyorsan zaten harflerimle uyumlanabilir, niyetlerimize dahil olabilirsiniz. Bugünün harfleri: ilk harfim Edirne'nin E'si, ikinci harfim Trabzon'un T'si, üçüncü harfim Lüleburgaz'ın L'si, dördüncü harfim Zonguldak'ın Z'si, beşinci harfim Fransa'nın F'si, altıncı harfim Hakkari'nin H'si ve son harfimiz Niğde'nin N'siydi. Evet canlar. Bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylemek isterdi derken iki tane, üç tane hatta atmış. Şöyle diyor. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Tek istediğim şey sensin. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi ve seni çok özlüyorum dedi. Peki o halde aklınızdaki kişinin şöyle ben bir bu geceki enerjileriyle başlamak istiyorum. Her gece biliyorsunuz anlık güncel enerjilerine hem bakarız hem de anlık duygu ve düşüncelerini sizlerle elinden geldiğince değerlendirmeye çalışıyorum. Bir bakalım güncel enerjilerinde durumlar nedir? İki tane geldi peki. Şimdi ilk önce burçlardan değinecek olursak burada gözüme hava ve ateş burçları çarpıyor. Olmak zorunda değil, aklınızdaki kişi bu burçlardan gördüğümde söylüyorum. Şimdi canlar, şöyle bir baktığımızda aklınızdaki kişinin güncel enerjilerinde bir zor bir durumun sonu gelmiş. Artık kişi hayatındaki bütün zorlukları aşmaya başladı, bütün zorluklardan arınmaya başladı. Değişimi kucakladı, her şeyin yoluna girmesini umut etti ve hayatındaki bütün bağımlılıklardan ya da ona sıkıntı verebilecek her türlü süreç ve durumlardan kurtulma kararı almış. Artık hazırım. Hayallerimi gerçekleştirmek için kabiliyet, kabiliyetlerim ve yeteneklerim var. Hayatımdaki o zor durumları da çok şükür bitirdim. Değişimi kucakladım. Hayat büyülüymüş. Hayat bana gülmez sanıyordum. Zorluklarım bitmez, sıkıntılarım bitmez, sorunları aşamam sanıyordum. Rahat bir nefes almaya, rahat bir döngü içerisinde ilerlemeye çok şükür ki başladım dediği bir enerjisi var. Hayatın ona getirdiği sürprizlerden oldukça haz ve keyif alıyor şu aralar diyebiliriz. Bununla beraber kişinin artık hayallerini gerçekleştirdiği, artık kendini ve başkalarını beslemeye başladığı, sınırsız bolluk, sınırsız güzellik, ilginç yeni fırsatlar, kariyerinde ciddi ilerlemeler, hayatının gerçekten bakın kaç kere verdi bunu, hayatı değişmiş.
Hem maddi yönden hem yeni işler, yeni fırsatlar, kariyerinde ciddi ilerlemeler, maddi manevi güç, zorlukları aşmak, her alanda kişinin güzel bir enerjisi devreye girmiş gibi gözüküyor. Özellikle bugün sanki çok güzel haberler almış olabilir. Beklediği haberler böyle pıt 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 arka arkaya gelmiş. E, kişinin artık bu konularla ilgili yüzünün gülmeye başladığı süreçler devreye girmiş olabilir. Fırsatları var ve bu fırsatlar sayesinde oldukça kendini iyi hissediyor. Şu aralar kuruluş ve disiplin içerisinde, liderlik içerisinde ve organizasyon ve mantık içerisinde ilerliyor. Odaklan, odaklan, odaklan. Benim şu anda e, hayat felsefem, hayat cümlem bu oldu. Odaklanıyorum. Vizyonlu hareket ediyor, lider oluyorum. Motive edici, idealist, hırslı ve karizmatik bir hal içerisine girmiş gibi. Hayallerinin peşinden koşmayı kafasına koymuş gibi ilerliyor. Ve bu kendini modife, motive edici yanı, yani odaklandığı, hani hayat felsefesi haline getirdiği bu odak merkezleri, bu kendinden emin kararları ve tutumları çok şükür ki diyelim kişinin yüzünü güldürmeye başlamış gibi. Daha lider, daha organizasyon, daha mantıklı davranan, kararlar alan daha doğrusu ve disiplini elinden bırakmak istemeyen, o disiplinle beraber çok güzel hayatında kapılar açacağına inanan bir düşünce içerisinde, enerji içerisinde. Ee, artık inançlarını ve kararlarını savunduğu, daha parlak, daha profesyonel, daha diplomatik ve daha bir şeyleri tarafsız olarak değerlendirdiği bir süreci var. Gireceği savaşları daha akıllıca seçen, her şeye öyle atılmayan bir enerjide. Kişi sabırlı olduğu, sezgilerini dinlediği ve harekete geçmeden önce ne istediğini çok dikkatlice değerlendirdiği bir süreci var. Eğer ki böyle işte ani kararlar alıyorsa, aa tamam deyip her şeyi kabul ediyorsa, hayır, artık gireceği savaşları, atacağı adımları, alacağı eylemsellikleri ve kararları düşünerek, ölçerek, tartarak, biçerek hareket ediyor. Aklındakileri güvenle ifade ediyor. Artık zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengelemeye başladığı bir enerji içerisine girmiş gibi. Kişi yaratıcı, profesyonel birinden bir tavsiye alarak kendi yolunu çizme döngüsü içerisine girmiş. Bu kendinden yaşça büyük insanlar da olabilir. Bu bizler gibi özel danışmanlıklar alarak da olabilir. Çünkü sadece duygu düşünceden ziyade her şeyinize cevap vermeye çalışıyoruz. Her şeyinize netlik kazandırıyoruz özel danışmanlıklarda. İş, kariyer, para, sağlık, eğitim, aşk. Aklınıza ne geliyorsa her sorunuza detaylı bir şekilde bakabiliyoruz. Bu yüzden kişi kendi önünü görebilmek konusunda da gerçekten olgun birinden tavsiyeler aldığı bir enerji içerisinde de ilerliyor diyebiliriz. <coughs> <coughs> Ee, peki bu geceki duygu ve düşünceleri diyelim. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Genelde izleyicilerim bayan, evet çok fazla erkek izleyicilerim de var ama şöyle bir baktığımızda biliyor musunuz özel danışmanlıklarımızın yüzde altmış beşi e, ortalamaya vurduğumuzda bayan ise yüzde otuz beşimizi erkek kapsıyor diyebilirim. Çok fazla erkek danışanımız, çok fazla erkek takipçilerimiz de var. E, hepiniz çok değerlisiniz, hepiniz çok kıymetlisiniz. Gerçekten e, sizlerle bir yol içerisinde ilerleyebilmek. Her hafta görüştüğüm danışanlarım bile var. Artık böyle e, samimi olduğumuz, her hafta düzenli bakımlar yaptığımız, her hafta, her ay daha doğrusu düzenli enerji çalışmaları yaptığımız o kadar güzel gönül dostlarım var ki. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Gerçekten hepiniz, her biriniz çok değerli ve çok kıymetlisiniz. Tabii ki tanışamadığım, tanıştığım yüzlerce gönül dostumuz varsa daha tanışmadığımız, tanışamadığımız yüzlerce de gönül dostum var. İnşallah bir gün bir yerde diyelim. Hepinizle tanışmayı, e, hikayelerinize ortak olmayı çok ben çok seviyorum. Bu benim için artık e, bir görevden ziyade e, bir nebze olsun kişilere e, yol gösterici, kişilere bir noktada aklındaki soru işaretlerine cevap vermek bile bende gerçekten çok büyük bir mutluluk yaratıyor. Bundan kaynaklı hepiniz iyi ki varsınız. E, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Konu açılmışken. Şimdi canlar bakalım bu geceki duygu ve düşünceler ne yönde? Aklınızdaki kişide. Hmm. Şimdi can dostum duygu ve düşüncelerini sorduğumuzda dua var. Bol bol dua etmek. Bol bol isteklerini, arzularını, niyetlerini, hayallerini dualarla cevaplamak, dualarla cevap bulmak. Bazı konularda artık dua etmek istiyor. Etmeye başlamış daha doğrusu. Neden buna ihtiyaç duyduğunun en büyük sebebi de e, kendinin eksiklikleri. Bakın bir insanın hataları, yanlışları olabilir. Ama bir bunu kabul etmemek vardır. Kendini mükemmel ve kusursuz sanmak vardır. Bir de kişinin ee, evet ben gerçekten bu konuda eksiğim. Bu konuda kendimi değiştirmem lazım. Bu böyle ilerledikçe hata ve yanlış yapıyorum diyerek mükemmelliyetçi ruhundan ziyade kendini bulmak ve yüzleşmek vardır. Kişide bakın bu çok güzel bir enerji, böyle bir enerji var. Ben çok egoistim, çok bencildim. Her şey bana sunulsun, her fırsat bana verilsin. Her ben ne istiyorsam her an o olsun. Hep bu enerjilerdeydim. Sevmek, sevilmek, sevgim olsa bile bunu çok fazla gösterip sahiplenememiştim. Ee, Bu da beni zaman içerisinde egoist ve bencil insan yaptı. Bu birazcık da sizden kaynaklı olduğunu söylüyor. Bakın ona bu fırsatı verenin siz olduğunuzu söylüyor. Bir şey mi istedi? Altın tepside sunduğunuzu, duygusallığı, maddiyatı, e, işte yani maddi manevi değerlerinizi. O bir şey oldu mu, bir şey istedim mi, bir şey bekledim mi, her fırsatta e, ona hazır bir şekilde olduğunuzu ve onu birazcık bu noktaya size alıştırdığınızı. E, hep ilişkide verici olanı, fedakar olanın diyelim siz olduğunuzu. E, ama ne olursa olsun bunun, bu davranışın içinde bulunduğu bu durumun tamamen yanlış olduğunu idrak eden ve dualara sığınan bir düşünce ve duygu içerisinde. Birazcık daha maneviyatını yükseltmek, birazcık daha yanlışlarınla yüzleşerek kendi gözünü açmak, kendini bulmak istediği bir döngü içerisinde ilerliyor diyebilirim. Kişi artık hayatında bir bütünlük istiyor. İstediği bu bütünlük de e, bilinmezlikleri sonlandırmak, sıkıntıları gidermek, e, hayatını en ince detaylarına, en ince ayrıntısına kadar araştırabilmek. Kişinin hayatında sorun dediğimiz, sıkıntı dediğimiz her şeyi aşmak istiyor. Evet, bir yara aldık. Evet, ilişkide, birliktelikte, beraberlikte birbirimizi yorduğumuz, yıprattığımız zamanlarımız çok fazla oldu. Yara aldığımız zamanlarımız çok fazla oldu. Aramıza dahil olan kara kediler, üçüncü kişiler, evet çok fazla oldu. Ama ben artık hayatımı ciddi anlamda derinlemesine ele aldığım ve incelediğim bir süreçteyim ve bütünlük istiyorum. Evet, bu bütünlük e, kırılan bir şey, kopan bir şey. Birleştiğinde tabii ki yamalara, zararları, ziyanları, acıları, e, geçmişe dair mutsuzlukları bir araya getirse de benim ettiğim mücadele, benim gerçekten verdiğim savaşın kanıtı. Kaderimizin yeniden varoluşu, kaderimizi yeniden inşa edişimiz bizim o bütün yaralarımızı tamamen kapatacağına ben inanıyorum. Özellikle senle yaralarımızı sarmak için ilk buluşma yerimize gidebiliriz. Bizim en çok mutlu olduğumuz alanlarda, mekanlarda, yerlerde vakit geçirerek eskiyi yad edebiliriz. Ben barışmamızın şerefini, birlikteliğimizin şerefini bunlarla artık kutlamak istiyorum. Açtığım yaraları sarmak, sarmakla kalmayıp tamamen düzeltmek, tamamen yeni bir rota, yeni bir yön, sanki hiçbir problem yaşanmamış gibi geçmişin güzellikleri bizimle olsun. Geçmişin zarar verici, yıkıcı, acı verici gözyaşları geçmişte kalsın mantığıyla ilerlemeyi tercih ettiği bir döngüsü üzerinde hakim.
E, kişi artık kendini bu alana hatta adamış gibi. Yani bu konularla ilgili bir adanmışlık enerjilerinde. Rotası belli, yönü belli, kendini bulmaya çalışıyor. Yanlışlar bitiyor, hatalar bitiyor, eksik kaldığı yanlar bitiyor, bir şeyleri geri plana atıyor, kendini bulmaya çalışıyor. Çok fazla bağlılıkları, bağımlılıkları, hataları, yanlışları, eksiğe düştüğü yanları, noktaları olduğunu ve kişi rotasını, yönünü bu konularla ilgili ciddi olarak benimsediği ve bulmaya çalıştığı bir döngüsü olduğunu da söylüyor diyebilirim. Yeni bir rota, yeni bir yön, sıkıntıya düştüğünüz her yön, her durum tamamen bitmiş gibi gözüküyor. Ve bu bulduğu yeni adımlar, yeni alışkanlıklar, yeni adanmışlıklarla yeniden bir şeyleri inşa etmek istiyor. Bakın hem tövbeden gelme var, hem o şeytana uyduğu, belki yanlışa düştüğü, hataya düştüğü her şeyi silip geri plana atmak da kişinin gündeminde hakim gibi gözüküyor. Kişi eğer egoluysa, egosu da çok fazla var diyorsanız, egosu da çok fazla çalıştırıyor diyorsanız bu konularla ilgili de egoyu bırakarak bazı konularda çözüm arayışı içerisine girmiş. Yani hayatındaki egoyu da sıfırlamak, sorunları da sıfırlamak, problemleri de çözmek kişinin e, yolunu bulmasına, yönünü bulmasına ve kendini yeniden toparlayabilmesine inşa olmuş gibi gözüküyor diyebiliriz. Evet, bu geceki duygu ve düşünceler bu yöndeydi. O halde bir tane de kolektif için ben, bunlar da araya karışmış, mesaj almak istiyorum. Evet, şunlar da araya karışmış. Bir bakalım. Kolektif için melek mesajını şu anda ne söylüyor? Diyor ki şefkat, kendini ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgi ışığına odaklan dedi. Yani önyargılı olma dedi can dostum. O halde ne diyoruz? Aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik. Biliyorsunuz bireysel danışmanlıklarımızda kampanyamız var. Bu gece son yüz elli T L tek bir soru bakımınız. Sizleri seviyorum. Sabah sıfır sekiz sıfırda tekrar görüşmek ümidiyle diyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.